Evet dostlar, şu sarı Pokestoplar belirdi. Dragonite'dan hemen sonra. Ee, eski bir para gibi duruyormuş. Evet, bir görev gibi görünüyor dostlar. Evet, paraları toplamamız gerekiyormuş dostlar ama ne olduğunu bilmiyorum şimdilik. <clears throat> Buraya mı geldi bakmak istedim. Evet, gizemli bir para. Şöyle çevrenizde sarı Pokestoplar görüyorsunuz. Yürümeye dayalı yine ee, ve onları toplayarak paralar toplayacağız. Onların yanına giderek para toplayacağız. Ee, bunlarla ilgili herhangi bir detay değişiklik olursa yine sizleri haberdar ederim. Takipte kalın. Evet dostlar, şu sarı Pokestoplardan bir tane daha döndürdüm. Ama e, o da altın para vermedi. Hepsi veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum. Şu an sadece bir tane aldım. E, konuyla ilgili bizden önce eğer biri e, çözüme kavuşturursa e, yorumlar kısmına yazsın. Bu arada e, bana gelen güçlü Dragonite bu. Az önceki topluluk gününden. Ben de bunu kasmaya başladım. Daha iyisi geleceğini sanmıyorum. Sanırım doksan altı I V'lerde falan olması lazım bu da. Bunu da aldık. Bayağı bir shiny aldık peşinden. Bol bol shiny'miz oldu. Şu sarı Pokestoplar şu an baktığım zaman böyle çevrede uzaklarda falan bayağı varlar. Ee, nedenini sebebini bilmiyorum. Ne işe yaradıklarını da bilmiyorum. Yanına gidip döndürdüğümüzde para veriyor olması lazım normalde. Bir de bir saniye. Şurada küçük bir küçük bir yaratık belirdi. Ve o parayı aradığını, para arıyormuş gibi triplerde. Ama bilemedim. Bakın şurada küçük bir yaratık var. Parayı arıyor.
Umarım çözeriz. Biraz farklı, gizemli bir olay. Umarım çözeriz. Sanırım bizle beraber yürüyor. Çözen olursa bizden önce yorumlarla bize destek çıkarsa sevinirim dostlar. İyi seyirler.